Yüksek gerilim kablo test sistemleriyle ilgili çalışmamız yapacağım. İçindekiler kısmında yüksek gerilim seyyar kablo test sistemlerinin avantajları nedir? VLF dayanma testi nedir? VLF tam delta testi nedir? VL kısmi deşarj testi nedir? Diferansiyel rezonans teknolojisi nedir? VLF test sistemi avantajları nedir? Kablo testi ve gerilim darbe üretici nedir? Transformatör yağlı tam delta ölçme cihazı, kablo arıza yer tespit alıcısı, taşınabilir yüksek gerilim test sistemi, mobil yüksek güçlü yüksek gerilim test sistemi, taşınabilir AC-DC pot test cihazı, VLF dayanma testi aksesuarlarından bahsedeceğim. Yüksek gerilim seyyar kablo test sistemlerinin avantajları nedir? Son yıllarda rüzgar santrali, güneş enerji santralleri gibi yenilenebilir enerji kaynaklarının inşasının dünya çapında arttığı gözlemlenir. Bu enerji santrali genellikle dağıtım ağlarına 500 kW'a kadar ulaşan yüksek gerilim kabloları vasıtasıyla bağlanır. Kabloların işlevselliğini test etmek ve bozulmaları bulmak için kabloların testini yerinde yapan uygun test sistemleri gereklidir. Yüksek gerilim kabloların yüksek kapasitans değerleri nedeniyle 50 Hz şebeke frekansında yapılan test çok yüksek reaktif güç elde edilmesi anlamına geliyor. VLF dayanma testi nedir? Açıklamasını yapacağım. VLF dayanma testi normal çalışma koşullarındaki uygulanan voltajdan daha yüksek bir VLF test voltajı uygulandığı bir işlemdir. Yükseltilen test voltajı zayıf noktaların ve kısmi deşarj alanları gibi önceden hasarlı alanların görülmesine izin verir. Dayanma testi boyunca kablonun zayıf noktalarının nedenini bulmak için 15 ile 60 dakika arası voltaj uygulanmalıdır. Aşağıda grafikte gösterildiği gibi. VLF tam delta testi nedir? Tam delta ölçümü kablo izolasyonundaki yaşlanmanın genişliği hakkında önemli bilgi sağlayan, kesin yıkıcı olmayan bir metot. Test AC sinüsoidal dalga formunda 0,2 Hz frekans uygulanır. Kablo sistemindeki kayıpları ile görünür. Güç tüketiminin derecesini ölçer. VLF tam delta testi uygun maliyetli bakım planını gerçekleştirebilmek için kullanıcıya çok basit ve zamanında verimli test çözümü verebilir. Aşağıda grafikte görüldüğü gibi. VLF kısmi deşarj testi nedir? Kısmi deşarj çok yüksek maliyetli tamirlere neden olduğu ve yüksek voltaj elemanlarında elektriksel kırılmaya neden olduğu izolasyon sistemindeki ayrışmanın kanıtı. Kablo dielektrik bir oyuk veya çıkıntı gibi alanlar olduğu izolasyon bölgesinde daha yüksek yerel elektrik alanı olduğundan gerçekleşir. Grafikte verildiği gibi aşağıda. Diferansiyel rezonans teknolojisi nedir? Var olan test metotlarını tamamlayan test teknolojisi diferansiyel rezonans teknolojisidir. Son yıllarda denizaltı kabloları gibi ekstra uzun kablolara talep arttı. Giriş gücü için gerekli olan ekipman boyutu ve ağırlığı matematiksel algoritmalar kullanarak optimize edilir. Yalnız grafikte görüldüğü gibi.
VLF test sistemi avantajları nedir kısmından bahsedeceğim. VLF kablo testi tam olarak çalışan orta gerilim kablolarının doğrulama testini yapmak ve arıza olanları tespit etmek için gelişmiş teknolojidir. Test edilmekte olan cihaz, kıvılcımsız önceden ayarlanan bir test süresi için bir VLF AC gerilimine dayanmalıdır. 0,1, 0,5, 0,2 Hz değerlerinde olan kabloları test etmek için yüksek performanslı ve enerji tasarruflu olan taşınabilir bir VLF test sistemleri kullanılır. Aşağıda görüldüğü grafik gibi. Kablo testi ve gerilim darbe üreticisinden bahsedeyim hocam. Kabloların ve diğer cihaz ve aletlerin yalıtımını DC ve AC akımıyla test etmek, kablolar arızalı yalıtımını yapmak, kablo hattının yerini belirlemek, indüksiyon ve akustik yöntemlerini kullanarak kablo hattındaki arızanın yerini topografik olarak araştırmak için tasarlanmıştır. Transformatör yağı tam delta ölçme cihazından bahsedeceğim. Tam delta dielektrik kaybı ölçme cihazı, transformatör yağı ve diğer bazı sıvı dielektrik kaybı tanjantını ölçmek için tasarlanmıştır. Grafikte görüldüğü gibi. Kablo arıza yer tespit alıcısından bahsedeceğim. Hızlı tepkili ve gürültüye bağışıklı farklar gösteren modern bir araştırma mikro işlemcisidir. Tasarımı her türlü güç kablosundaki hasarların çoğunu hızlı ve kesin şekilde tespit etme olanağı sağlar. Taşınabilir yüksek gerilim test sistemi. Bu sistem 70 kW yüksek DC'ye kadar voltaj ile düşük ve orta elektrik kapasitanslı katı dielektrikinin yüksek voltaj testi için tasarlanmıştır. Gerilimi AC-DC nesnelerin test 50 kW'a kadar gerilim, endüksiyon frekans ise 50 Hz'dir. Sistem hem sahalarda hem laboratuvar testleri için kullanılabilir. Şekilde görüldüğü gibi mobil yüksek, güçlü yüksek gerilim test sistemlerinden açıklama yapacağım hocam. Bu sistemler DC veya AC voltajlı çeşitli dielektriklerin yüksek voltaj testi için tasarlanmıştır. Bunlar 140 kW ile 100 kW arasında veya eşittir. Frekansları 50 Hz'dir. Sistemler sahada veya laboratuvar testleri için kullanılabilir. Taşınabilir AC-DC hipotez cihazı nedir? Bunların açıklamasını yapacağım hocam. 70 kW'a kadar güç kablolarının DC yüksek voltaj testinin güç kablo aksesuarlarını ve AC yüksek volt testini gerçekleştirir. Sızıntı akımını kontrol ederek yalıtımı test etmek için bir malzemeye yüksek voltaj uygular. Yardımcı koruma yalıtım gazı basıncı düşükse, sıcaklık yüksekse veya aşırı akıma varsa çıkışı engeller. Gerilimi doğrudan yükte ölçer. Görüldüğü gibi şekilde görüldüğü gibi. VLF dayanma test aksesuarından nedir? Ondan bahsedeyim biraz kısacık. VLF bağlantı seti, VLF ölçüm ekipmanının güvenli ve sıkı bir bağlantı yoluyla test edilen cihaza düzgün şekilde bağlanmasını sağlar. VLF bağlantı seti 3 fazlı pense adaptöründen ve 3 fazlı SF6 adaptöründen oluşur. Şekilde görüldüğü gibi zaten kısaca açıklamış şekilde.
Sonuç kısmına geldiğimiz zaman hocam toparlamaya çalışayım sonuç kısmını. VLF testlerinin büyük bir avantajı bütün testlerin bir teste sağlayan tam görüntülenen dayanma testi denilen test. Bir dayanma testi boyunca görüntülenen karakteristiklerin yalnızca birinin ölçülmesi yerine dayanma testi, tam delta ve kısmi deşarj testi eş zamanlı ölçülebilir. Tam görüntülenen dayanma testi kablo şartları ve saklanmış hataların daha iyi bulunması hakkında tam bir değerlendirme sağlar. Örneğin eğer kabloda nem mevcutsa tam delta da başlangıçta yüksektir. Ama bir süre sonra voltaj uygulanması nedeniyle bir kuruma etkisi görülür. Bir süre sonra nem bölgesi kısmi deşarj sinyalleri üretir. Bu hem ölçülebilir hem yeri saptanabilir. Tam görüntülenen dayanma testi tek başına dayanma testi ile karşılaştırıldığında iyi şartlarda %75'e kadar test süresini azaltır. Hem de tam delta ve kısmi deşarj test karakteristiği eş zamanlı ölçülmesi süreyi %50'ye kadar azaltır. İki testi sırasıyla yapmaktansa sonuç olarak kablonun test süresi ve test personeliyle ilgili çalışma maliyetleri etkin bir şekilde azaltılabilir. Hocam konum burada bitmiştir. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz.